Selam arkadaşlar, bugün demonte olarak gönderilen sekiz sekiz üç asetat kutunun katlama yöntemini göstereceğim. Öncelikle şurada çizgiler var, görüyorsunuz belirgin. Bir taraf parlak, bir tarafı daha mat. Parlak olan kısmı dış kısma kullanırsanız daha iyi olur. Mat kısım iç kısımda olsa yani göze daha hoş gelir. Burada ee, bu çizgileri gösterdim. İlk başlarda bu çizgileri katlamak önemli. Yoksa istediğiniz gibi e, şey olmayabilir. Hem sizin için daha kolay olur. Sonra zaten eliniz alıştıkça bunları katlamadan da yapabileceksiniz. Gözüken bütün çizgileri önce ilk başta katlıyorum. Yani ilk deneyenler için böyle olması gerekiyor. Sonra zaten dediğim gibi katlamadan da yapabiliyorsunuz. Ama tabii katlanırsa daha özenli olduğunu düşünüyorum yani. Kenarlarında çizgi kırışıklığı kalmaz. Size bu videoyu çekmemin amacını söyleyeyim. İlk başlarda hediyelik işine yeni başladığım zamanlarda kutulu bir model aldım. Siparişi verdim kutunun ama bu şekilde demonte olmadan geldiği için yani nasıl öyle yapıyorum böyle yapıyorum, yani daha önce böyle bir şey yapmadığım için bilmiyorum. Hemen girdim YouTube'a, YouTube'dan baktım. Yani böyle birilerinin işine yarayabileceğini düşündüğüm için sizlere bu videoyu çekmek istedim. Daha önce de zaten bu tarz videolar var. Umarım önünüze çıkar, işinizi görür diye düşünüyorum. İşin en eğlenceli kısmı burası. Burası o çizgiyi bastırdığınız zaman zaten direkt içine kaçıyor. Sonra bu kenarlarından istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Bu şekilde oluşuyor. Videoyu hızlandırmak isterdim ama yani hızlı hızlı yapanları hiç, yani kendim de gerçekten sevmiyorum. O yüzden hızlandırmayacağım videoyu. İzleyen işine yarasın. Bu kapağının da buralarını yaparsak daha böyle tok kare duruyor. Kıvırmadan da yapılabilir tabii ki ama bu sefer şey böyle daha yukarıya kalkık durduğu için hoş bir görüntü olmuyor. İçe kıvrık taraflarını alıyoruz ve o, e, çengelli kısmı oradan geçiyoruz. Yani çok basit diye düşünüyorum. Ya da artık bana basit geliyor bilmiyorum ama umarım siz de yapabilirsiniz. Yavaş yavaş yaparak gösterdim. İlerleyen zamanlarda mum dökümü ve taş tozu dökümü ile ilgili videolar da gelecek. Bu asetat kutu videomuzda size e, deniz kabuğu dökümümü göstereceğim. Bakın bu şekilde içerisine mum, çiçek ve inci dökeceğim. Ardından da kutu süslemesi, etiketi vesaire bilenler biliyor. O şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde sığdı. Biraz sanki pot duruyor gibi ama üzerine kurdele yapacağım için tam olacak. Videom bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Instagram waawtasarim beni takip etmeyi unutmayın.